Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yirmi Kasım. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. yirmi Kasım bin sekiz yüz altmış altıda Pierre Lallement'ın modern pedal bisiklet için aldığı patent, insan gücüyle çalışan ulaşım araçlarının gelişiminde kritik bir eşiği temsil eder. Bu patent, bisikletin yalnızca bir oyuncak ya da deneysel araç olmaktan çıkıp, mekanik olarak tutarlı, pratik ve yeniden üretilebilir bir ulaşım formuna dönüşmesini sağlamıştır. Lallement'ın getirdiği temel yenilik, pedalların ön tekerleğe doğrudan bağlı olduğu crank pedal mekanizmasıdır. Bu sistem, sürücünün uyguladığı gücü daha verimli biçimde tekerleğe ileterek önceki velosipede türlerinden çok daha akıcı bir hareket sunmuştur. Bu tasarım kısa sürede Avrupa'da ve A B D'de dikkat çekmiş, farklı üreticilerin modele kendi iyileştirmelerini eklemeleriyle bisiklet teknolojisinin hızlı bir gelişim sürecine girmesine yol açmıştır. Üretim tekniklerinin ilerlemesiyle bisiklet daha dayanıklı, daha hafif ve daha dengeli hale gelmiş. Böylece şehir içi ulaşımda geniş kesimlerin erişebildiği ekonomik bir alternatif olarak öne çıkmıştır. Lallement'in patenti aynı zamanda toplumsal hayata yeni bir dinamizm de katmıştır. Bisiklet, bireylere daha bağımsız hareket etme imkanı sağlarken, spor kültürünün, rekabetçi yarışların ve modern mobilite anlayışının oluşmasına doğrudan öncülük etmiştir. Bugün ulaşımdan çevre politikalarına kadar pek çok alanda merkezi konuma sahip olan bisikletin temeli, bu yeniliğin ortaya koyduğu mekanik fikirle atılmıştır. yirmi Kasım bin dokuz yüz on yedide başlayan Cambrai Muharebesi, Birinci Dünya Savaşı'nın statik siper düzenini kırmaya yönelik en belirgin girişimlerden biri olarak kabul edilir. İngiliz ordusunun geniş çaplı tank kullanımını ilk kez planlı ve koordineli biçimde uyguladığı bu harekat, savaşın teknolojik dönüşüm sürecinde kritik bir eşik oluşturmuştur. Tankların aynı anda senkronize bir ilerleme düzeniyle Alman hatlarına yönelmesi, düşman savunmasının alışılmış topçu hazırlığı olmadan yarılmasını sağlamış ve ilk aşamada hızlı bir başarı getirmiştir. Bu yöntem, siper savaşının kilitlendiği noktada mekanize gücün ne kadar etkili olabileceğini göstermesi bakımından büyük önem taşımıştır. Buna rağmen muharebenin ilerleyen günlerinde karşı taarruzlar, lojistik sorunlar ve birliklerin yorgunluğu nedeniyle ilk başarı korunamamış, kazançlar büyük ölçüde geri verilmiştir.
Yine de Cambrai, tankların modern savaş doktrinine dahil edilmesi, piyade topçu tank koordinasyonunun değerlendirilmesi ve hareketli harp anlayışının temellerinin atılması açısından belirleyici bir örnek teşkil etmiştir. İngiliz komutanlığı bu muharebeden elde ettiği deneyimleri sonraki yıllarda geliştirmiş, mekanize birliklerin savaşın seyrini değiştiren temel unsurlardan biri haline gelmesinde bu girişimin payı büyük olmuştur. Cambrai böylece sonuçtan bağımsız olarak askeri strateji tarihinde yenilikçi bir dönüm noktası olarak konumlanmıştır. yirmi Kasım bin dokuz yüz kırkta Macaristan'ın Üçlü Pakt'a resmen katılması, İkinci Dünya Savaşı'nın güç dengelerinde belirgin bir kaymanın göstergesi olarak öne çıkar. Bu adım, ülkenin Almanya, İtalya ve Japonya liderliğindeki mihver devletlerine tam siyasi ve askeri bağlılığını teyit ederken, Orta Avrupa'nın jeopolitik yapısını da doğrudan etkileyen bir süreci hızlandırmıştır. Macaristan, Birinci Dünya Savaşı sonrası Trianon Antlaşması'nın yarattığı toprak kayıplarını gidermeyi uzun süredir amaçlıyor. Bu nedenle Mihver'in genişleme politikalarıyla kendi revizyonist hedefleri arasında uyum görüyordu. Paktın imzalanması, özellikle Almanya'nın baskın konumunun kabul edilmesi anlamına geldiği gibi, Macaristan'ın savaşın ilerleyen aşamalarında askeri yükümlülükleri artan bir müttefik haline gelmesine de zemin hazırlamıştır. Bu karar aynı zamanda ülke içinde siyasi yönelimin keskin biçimde otoriter ve Almanya yanlısı bir çizgiye oturduğunu göstermiş, muhalefetin manevra alanını daraltmış, dış politikada geri dönüşü zor bir bağlayıcılık yaratmıştır. Macaristan'ın paktla üstlendiği rol, onu hem Balkanlardaki askeri operasyonlara daha fazla dahil etmiş, hem de savaşın giderek sertleşen koşulları içinde stratejik esnekliğini azaltmıştır. Bu gelişme, ülkenin savaş sonrası kaderini belirleyecek olan Sovyet ilerleyişine karşı savunmasız kalmasının da dolaylı nedenlerinden biri olarak görülür. yirmi Kasım bin dört yüz kırk bir'de imzalanan Cremona Barışı, Venedik Cumhuriyeti ile Milano Dükalığı arasında uzun süredir devam eden rekabeti geçici de olsa sonlandıran kritik bir siyasi uzlaşma niteliği taşır. İki güç arasındaki çatışmalar, Kuzey İtalya'nın ekonomik ve stratejik noktaları üzerinde hakimiyet kurma arzusundan kaynaklanmış, bölgedeki ticaret yolları, tarımsal zenginlik ve şehir devletlerinin nüfuzu bu rekabeti daha da sertleştirmiştir.
Cremona Barışı, özellikle Lombardiya bölgesinde süregelen gerginliği azaltarak iki tarafın da güç kaybını durdurmayı amaçlayan bir denge noktası oluşturmuştur. Antlaşma, sınır düzenlemeleri ve karşılıklı tanımalar üzerinden bölgesel istikrar görüntüsü yaratırken, dönemin İtalyan siyasetinin temel karakteri olan esnek ittifaklar ve pragmatik diplomasi anlayışını da yansıtmıştır. Venedik, ticari çıkarlarını güvence altına almayı hedeflemiş, Milano ise iç siyasi baskıların hafiflemesi için nefes almak istemiştir. Barış, Kuzey İtalya'daki güç dağılımını geçici olarak dengelese de, rekabetin kökenini ortadan kaldırmadığından ilerleyen yıllarda yeni çatışmalara kapı aralamıştır. Buna rağmen Cremona Barışı, on beşinci yüzyıl İtalyan siyasetinde barış girişimlerinin nasıl şekillendiğine dair önemli bir örnek olarak kabul edilir ve şehir devletleri arasındaki diplomatik ilişkilerin karmaşık yapısını anlamada kilit bir dönüm noktasıdır. yirmi Kasım bin dokuz yüz otuz dokuzda B B C Dünya Servisi'nin Türkçe yayına başlaması, uluslararası iletişimin hızla önem kazandığı bir dönemde Türkiye'ye doğrudan hitap eden güçlü bir haber kaynağının devreye girmesi anlamına gelmiştir. Bu yayın özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte küresel bilgi akışının kritik hale geldiği bir ortamda Türkçe konuşan dinleyicilere güvenilir ve düzenli haber sağlama amacı taşımıştır. B B C'nin tarafsızlık ilkesi, dönemin propaganda savaşları içinde Türk kamuoyuna daha dengeli bir perspektif sunmuş, dış politika, savaş cepheleri, diplomatik hareketlilik ve dünya siyasetindeki gelişmeler hakkında hızlı ve anlaşılır bilgi aktarımı sağlamıştır. Türkçe servisin başlaması, Türkiye'nin uluslararası alandaki konumunu daha yakından takip etmesini kolaylaştırdığı gibi, toplumun dünyaya dair farkındalığını da artıran bir iletişim köprüsü işlevi görmüştür. Bu yayınların sürekliliği hem Türkiye'nin dış basınla ilişkisini güçlendirmiş, hem de B B C'nin küresel erişimini genişleten bir adım olarak tarihe geçmiştir. Böylece yirmi Kasım bin dokuz yüz otuz dokuz, Türkçe uluslararası radyo haberciliğinin kurumsal bir çerçeveye oturduğu dönüm noktası olarak önem kazanmıştır. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Lozan Konferansı'nın açılış töreninin yapılması, Birinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan siyasi belirsizliklerin diplomatik zeminde çözülmesi için atılan en kritik adımlardan biri olarak tarihte yerini alır. Konferans, özellikle Sevr Antlaşması'nın uygulanamaz olduğunu fiilen ortaya koyan Türk ulusal mücadelesinin askeri başarıları sonrasında yeni bir uluslararası düzenleme yapma zorunluluğunu yansıtıyordu.
Lozan'da bir araya gelen taraflar, yalnızca Türkiye'nin statüsünü değil, aynı zamanda Doğu Akdeniz'den Orta Doğu'ya uzanan geniş bir coğrafyanın geleceğini etkileyen sınır, kapitülasyon, azınlık hakları ve ekonomik imtiyazlar gibi pek çok konuyu tartışmaya açmıştır. Açılış töreni, diplomatik müzakerelerin tonunu belirleyen sembolik bir başlangıç olmuş. Türkiye'nin egemenliğini tanıyan adil ve kalıcı bir barış düzeni oluşturma hedefi tüm tarafların gündemine açık biçimde yerleşmiştir. Konferans sürecinin zorluğu, tarafların çıkarlarının keskin biçimde çatışmasından kaynaklanmış olsa da, açılış günü uluslararası camiada yeni bir siyasi dönemin kapısını aralamıştır. Lozan'ın resmen başlaması, Türkiye'nin modern devlet yapısının şekillenmesinde belirleyici rol oynayan hukuki ve siyasi yapıların müzakereye sunulduğu bir eşik olarak önem taşımış, sonraki gelişmeler için zemini hazırlamıştır. Brezilya'da her yıl yirmi Kasım'da kutlanan Dia Nacional de Zumbi da Consciência Negra, ülkenin tarihsel hafızasında köleliğe karşı direnişin en güçlü simgelerinden biri olan Zumbi dos Palmares'in ölümünü anmanın ötesinde, siyahların kültürel, toplumsal ve siyasi varlığını görünür kılan önemli bir bilinç günüdür. Bu tarih, yalnızca geçmişte yaşanan zulmün hatırlanması için değil, aynı zamanda Brezilya toplumunda süregelen ırkçılığın, eşitsizliğin ve yapısal ayrımcılığın sorgulanması için de merkezi bir konuma sahiptir. Zumbi'nin liderliğini yaptığı Quilombo dos Palmares, Portekiz sömürge düzenine karşı özgürlük arayışının hem sembolü hem de pratik bir direniş alanı olarak kabul edilir. Bu nedenle günümüzde yirmi Kasım, siyah kimliğinin bastırılmış tarihini yeniden sahiplenme, kültürel mirası onurlandırma ve toplumsal adalet talebini güçlendirme amacıyla çeşitli etkinliklerle anılır. Ülkenin birçok bölgesinde yapılan törenler, yürüyüşler, eğitim faaliyetleri ve kültürel programlar, siyah toplulukların katkılarını görünür kılarken, devlet politikalarının bu kesimlere yönelik sorumluluklarını da gündeme taşır. Bugün, Brezilya'nın çok kimlikli yapısı içinde, siyahların tarihsel deneyimini merkeze alarak daha eşitlikçi bir toplumsal bilinç oluşturmayı hedefleyen önemli bir hatırlatma niteliği taşır. yirmi Kasım'da Fransız Polinezyası'nda kutlanan Matari'i, Polinezya kültüründe Ülker Pleiades takım yıldızının ufukta yeniden belirmesiyle başlayan yeni döngünün, bolluğun ve hasadın başlangıcını simgeleyen köklü bir gelenektir. iki bin yirmi beş yılında bu tarih yirmi Kasım'a denk geldiği için bölge genelinde resmi tatil olarak kabul edilmiştir.
Matari'nin kültürel anlamı yalnızca astronomik bir gözleme dayanmaz, aynı zamanda toprağın, denizin ve gökyüzünün uyum içindeki döngüsünü kabul eden eski Polinezya inançlarının sürdürülen bir parçasıdır. Ülkenin görünmesi, denizlerin daha cömert, tarımın daha bereketli olacağı dönemin başlatıcısı olarak yorumlanır ve bu nedenle yılın umut veren aşamalarından biri olarak görülür. Günümüzde kutlamalar, geleneksel danslar, ritüel niteliği taşıyan toplu buluşmalar, yerel ürünlerin paylaşılması ve kültürel kimliği güçlendiren etkinlikler etrafında şekillenir. Matari'i, modern yaşamın etkilerine rağmen Polinezya toplumunun atalarına duyduğu saygıyı, doğa ile kurduğu bağı ve kültürel sürekliliği canlı tutan önemli bir dönüm noktasıdır. Bu nedenle yirmi Kasım yalnızca bir tatil günü değil, kültürel kimliğin korunması ve aktarılması açısından da özel bir anlam taşır. yirmi Kasım'da A B D'de kutlanan National Peanut Butter Fudge Day, Amerika'nın tatlı kültüründe özel bir yere sahip olan fıstık ezmeli fudge'ın lezzetini öne çıkaran eğlenceli ve sade bir kutlama günüdür. Fudge, yumuşak ve yoğun dokusuyla bilinen bir şekerleme türü olup, A B D mutfağının klasik tatlı geleneklerinden biri haline gelmiştir. Fıstık ezmesiyle birleştiğinde hem aroması hem de kıvamı zenginleşir. Bu nedenle özellikle ev yapımı tariflerin öne çıktığı, aile içinde paylaşılan tatlı ritüellerinin parçası olarak görülür. yirmi Kasım'ın bu tatlıya ayrılması, Amerikan kültürünün gündelik yaşam ritmine ve mutfak alışkanlıklarına dair hafif ama karakteristik bir yansımadır. Bugün tatlı severlerin farklı tarifler denediği, kafelerde ve pastanelerde özel sunumların yapıldığı, sosyal medyada üretim süreçlerinin paylaşıldığı bir etkinlik niteliğine dönüşmüştür. Fıstık ezmeli fudge'ın kutlandığı bu tarih, kültürel açıdan büyük bir anlam taşımaktan ziyade, Amerikan yaşamının neşeli ve basit yönlerine vurgu yapan bir gelenek olarak öne çıkar. Beaujolais Nouveau Günü, her yıl Kasım ayının üçüncü Perşembe günü kutlanan ve iki bin yirmi beşte yirmi Kasım'a denk gelen, Fransa'nın Beaujolais bölgesinde o yılın ilk şarabının piyasaya çıkışını simgeleyen köklü bir gelenektir. Gamay üzümlerinin hızlı fermantasyon yöntemiyle üretilen bu taze şarap, olgunlaşmış klasik şaraplardan farklı olarak meyvemsi aroması, hafif içimi ve canlı karakteriyle dikkat çeker.
Beaujolais Nouveau'nun önemi yalnızca bir içecekten ibaret değildir. Üreticiler, tüccarlar ve tüketiciler arasında uzun yıllara dayanan kültürel bir bağın ifadesidir. Şarabın tam olarak bu tarihte satışa sunulması, bölgedeki üreticiler için hem ekonomik bir canlılık hem de uluslararası bir tanınırlık fırsatı yaratır. Kutlamalar Fransa'da ve dünyanın pek çok ülkesinde coşkulu etkinliklerle, özel tadım günleriyle ve gastronomi odaklı organizasyonlarla sürer. Şişelerin açılış anı sembolik olarak Beaujolais Nouveau geldi ifadesiyle karşılanır ve bu gelenek yıllardır küresel kültürde yer edinmiş bir ritüel haline gelmiştir. Bu tarih, şarap üretim döngüsünün başlangıcını, emeğin somutlaşmasını ve o yılın hasadının ilk sonucunu kutlayarak hem üreticiler hem de şarap tutkunları için özel bir anlam taşır. İşte yirmi Kasım böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?